Dini Hikaye ibretlik kıssa. İslam şerefi yetmez mi? Hazreti Ömer hilafeti zamanında, Şam şehrine gitmek icap etmişti. Eshab-ı Güzin'den bir cemaati de yanlarına alıp, Medine'den yola çıktılar. Hazreti Ömer'in bir deveden başka bineceği yoktu. Mügire adlı bir köle var idi. Bir saat Hazreti Ömer o deveye binerdi, bir saatte Mügire binerdi. Şam şehrine girecekleri vakit, deveye binmek sırası Mügire'de olup, o biniyordu. Eshab-ı Güzin, Hazreti Ömer'e gelip, "Efendim, bu saatte deveye siz binseniz" dediler. Hazreti Ömer, "Önce sıra benim idi, bu saat sıra Mügire'nindir. Deveye niçin ben bineyim?" diye sordu. Eshab-ı Güzin, "Şam şehrine girilecektir. Şam şehrinin bütün ileri gelenleri, sizi karşılamaya gelirler. Onlar atlı, siz halife iken yaya yürümek münasip olmaz. Lütfunuzdan ümit ederiz ki, ricamızı makbul tutup, ret etmeyiniz" dediler. Hazreti Ömer huzursuz olup, "Siz bu evhamdan kurtulmadınız mı? Bize İslam şerefi yetmez mi? İslam dininden daha büyük ve şerefli bir nimet var mıdır? Bu nimeti ve bu izzeti Allahü Teala kendinizi halka, at ile, elbise ile göstermek istersiniz. Yalnız Habibi Ekrem'in ümmeti olmak şerefi bize yetmez mi?" diye cevap verince, kimse bir şey diyemedi. M. Ç. Güzin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.